Merhaba arkadaşlar. Bir anda karar verdim. <laughs> Biraz önceki, yani bir önceki bölümümüzden çok farklı bir yerde değilim. Şimdi erzak stokları 100 ve 14-14 gidiyor. 400 askeri kolayca aşabilirim diye düşünüyorum. O yüzden saldıracağım. Ya da deneyeceğim. Ondan öncesinde bir farklı kaydet yapalım. Şimdi birileri gelirse bırakıp saldıracağım. O ayrı bir şey. Ama gelmezse açlıktan dışarı saldırmalarını sağlayacağım. 1'e 400 yapılabilir bir şeymiş gibi gözüküyor şu anda. Ve oradan biri geliyor. Etrafıma gelip bekledikleri zaman bir yerden sonra çok çok güçlü oluyorlar. Bu bir. Ya da güçlü olduklarını sanıyorlar. 900K paramız var. Bu sefer çok kısa sürede oldu. Ben mesela her seferinde 2-3 gün uğraşıyordum. Bu sefer bir günde oldu. Yani 10. bölümdeyiz ama ben bir günde yaptım bunların hepsini. 200 asker. Yaparız be. Saldırın. Saldırın lan. Son damlasına kadar. Ney? 300 dedi ya. 200'dü. Hani 200'dü? Şu an bir moralim bozuldu. Bir de karanlık. Neredesiniz?
Soldier, move! Forward! Move! Horsemen! Everyone, follow me! And forward!
Hayır, siz hariç.
Move! Move! Forward! Move!
Şimdi kritik bir savaş olacak.
Move!
Büyük ihtimal çok kayıp vereceğiz. Ama kazanacağız.
Forward! Forward!
Kazanacağımıza eminim.
Move!
Emin olmak istiyorum.
Move!
17 tane şeyi var.
Forward!
Süvarisi var.
Move!
Oğlum benim askerlerime baksana ya. Üstünüze salarım valla. Oo, geldiler. Saldırın. Saldırın. Çok fazlalar. Lejyonerlerime güveniyorum.
Gördüğünüz gibi yan taraf yemyeşil. Yemyeşil. Herkes saldırsın abi. Herkes saldırsın.
Everyone, charge!
Aa, adamlarım ölüyor. <laughs> Adamlarım ölüyor. Çok büyük savaş. Neden böyle bir şey yaptım ben? Neden böyle bir şey yaptım? Sen ne yapıyorsun orada ya? Siz gelin bakayım böyle. Üstünlük hala onlarda. Böyle tersten göster.
Infantry forward!
İleri dostum, ileri. Vazgeçmek yok. Bak mesela ben şu an öldüremiyorum. Ama vazgeçmiyorum da. Öldüreceğim. Oğlum ileri gidin lan. İleri gidin lan. Toplanın. Toplanın. Hop hop hop. Kötü oldu bu. Yenildik. Vallahi yenildik.
Stay close!
Adamlar yendi bizi. Bütün askerlerim bitti ya. Şimdi ben her türlü kaçarım. Ama
Adventure!
hadi öldürebildiğiniz kadar. Ne yapalım? Bak biri daha öldü ya. Biri daha öldü. Şimdi zırhım tam olsa tam ama tam değil yani. Tamam, yavaş yavaş alıyoruz sanki. Catla vurup konumunu değiştiriyoruz. Sonra da alıyoruz. Alıyoruz. Oğlum. Oha. Kaç. Gel lan. Gel. Siz de saldırın be. Saldırın artık.
Çok güzel kayıp verdik. Ama
Infantry, kill them all!
oğlum saldırın lan. Gidin saldırın, beni takip etmeyin. Zaten canım az. Bunlar neden beni takip ediyor ki?
Footmen! Everyone! Give 'em hell!
Tamam, çözdük. Vallahi kaybettik ya. Ölmüş mü? 20 askerim ölmüş. Geneli bayılmış ama şimdi yoldaşlarım sayesinde belki kazanabilirim. Kaçarsalar eğer düşmanlar kazanma şansım var. Hadi öldürün şunları artık ya. Sürüden ayrılanı yerler. Sürüden ayrılmış bunlar. Tabii ki avlayacağız. Kazandık. Kazandık. Sonunda kazandık ama çok kayıp verdik. Çok çok kayıp verdik. Kötü oldu. Geliştirmesi çok zor değil. Bir yanda iyi bir şey. Nasıl iyi bir şey? Hani yenildik sayılır şu anda. Ama yeteneklerimizi geliştirdik. Benim laşıcı olmam gerektiğine karar verdik. Var mı başka asker? Boşa kaçmasın. Kaçmak yok. Nerede? Şurada birilerini gördüm sanki. Karanlıkta savaşı sevmiyorum. Böyle karanlık kalıyor. Her neyse. Şimdi laşıcı olarak ben geçeceğim. Liderliğim biraz düşük. O yüzden 70 tane falan asker alabileceğim. Sıfırdan başlamam gerekmez. 60 tanesi şu an yaşıyor. 45 nam kazandık. Belki klanımız level atlamıştır. İkinci liderimizi de birlikte beraber gönderebiliriz. Hadi git. Sen de git. Sen de git. Seni de gönderiyorum.
Hiçbir şekilde tutsak almıyorum. O şeyime ters. Aa. Bırak ya. Bırak hepsini bırak. 20 tane tutsak alabiliyorsun. Şimdi buradan atları <laughs> alıyoruz ve yemek. Başka bir şey <clears throat> gerekmiyor. <laughs> 21 asker. Vay güzel, seviye atlamışız. Dayanıklılığımız değil. Güç değil. Gücümüzü arttırsak aslında daha iyi. Ama cazibe, sosyalliği arttırıyoruz. Ve buradan liderliği arttırıyoruz. Evet. Kuşatmadan ayrılıyoruz. Adamımız kalmadı. Şuraya sığınalım. Yetişebilirsek, yetişemezsek zaten yandık. Sonradan en baştan adam toplayacağız.